İki balatalı bir disk fren sistemi inceliyor olacağız. Burada malzememizin özelliklerini görüyorsunuz. Dynamic Coupled Temperature Displacement Step uygulayacağız ki C üç D sekiz R T elemanlar kullanarak modellenmiştir. Balata ve disk arasındaki sürtünme teması General Contact ile modellenmiş olacak. Balatalar yan yönlerde sabitlenecek. Disk merkez halkaya uygulanan bir dönme hızı sınır koşulu ile altmış derece kadar döndürülecek. Burada yükümüzü belirleyeceğimiz bir grup söz konusu. Bir de disk ile temas eden kontak isimli bir grubumuz söz konusu. Yükleri belirleyeceğimiz Mechanical Scenario Creation uygulamasına geçiş yapacağız şimdi. Analiz tipini General olarak bırakacağım. Coupled Thermal Stress X Step uygulamış olacağız. yirmi Celsius derecelik bir başlangıç sıcaklığı belirliyorum. Tabular Amplitude uygulayacağım burada. Bir film condition uygulayacağız. Coefficient'ımızı yüz olarak belirliyoruz. Reference temperature'ımız bir Kelvin. Ramp temp amplitude'unu uygulamış olacağız ve radiation to ambient adımı uygulayacağız. Temperature'ımızı bir olarak belirliyoruz. Ancak amplitude'dan bunu ramp temp olarak belirliyoruz. Emissivity değerimiz de sıfır nokta altı olarak belirlenecek burada. Sınır koşullarımızı belirlemeye geçebiliriz. İki fixed displacement uygulayacağız. İlk olarak pedleri lateral yönde sabitlemeye çalışacağız. Balataların load olan gruplarını seçerek Y ve Z doğrultularında translation engellemiş oluyoruz. Rotor tarafında X, Y, Z doğrultularında translation engelleyip Y ve Z doğrultularında da rotation engelliyoruz. Ve fizik yüklerimiz için bir tabular amplitude daha oluşturuyoruz. Ve burası da load sekmesine geliyoruz. Balataların üzerine bir pressure uygulayacağız. on megapascal'lık bir yük söz konusu burada. Ramp load olarak da amplitude'umuzu seçtik. Bir boundary condition daha uyguluyor olacağız. Az önce bahsettiğim gibi. Support olarak bir finite element model feature'ı seçiyorum. iki yüz elli radyan bölü saniyelik bir açısal hızımız olduğunu ifade etmiştim. Scale faktörü sıfır olarak belirliyoruz. İlk adımda balataların baskı uygulamasını, ikinci adımda da dönüşüm başlamasını bekliyoruz. Rotate olarak adlandırdığımız boundary condition'da ikinci adımda scale faktörü bir ile değiştiriyor olacağız. Contact işimiz kalmış oldu. Burada friction'ı sıcaklığa bağlı bir veri olarak girmeye çalışacağız. Burada veriyi import edeceğiz. Thermal conduction'ı pressure'a bağlı bir veri olarak biz manuel olarak girmiş olacağız. Bunu da belirledikten sonra sürtünme dolayısıyla ortaya çıkan enerjinin tamamının ısıya dönüşmesini ve balatalar ve diskler arasında eşit dağılmasını istiyoruz. Bu belirlediğimiz contact property'yi general contact'te uygulayabiliriz. Bu da temas eden tüm yüzeyler arasında bu ilişkiyi kurmuş olacak. Burada fric olarak belirlediğimiz contact property'yi seçiyoruz. Eleman tipimizi C üç D sekiz R T olarak seçiyoruz. Çalışmamızı koşturmaya hazırız.